Evet arkadaşlar, bugün oyuncakları inceleyeceğiz. Taban blokları ve geometrik cisimler. Sehpayı koltuğa doğru çekeyim. Heh. Geometrik cisimlerden başlayalım. Benim şu fotoğrafı unutmamam için şöyle bir fotoğraf çekeyim. Çok zor yerleştiriliyor çünkü bunlar. Heh. Şimdi dökmeye başlayalım. Şöyle iki tane yarım daire var. otuz lira bu arada bu. Şöyle iki yarım daire. Bir kırmızı büyük koni. Bir turuncu piramit. Şimdi bunları ben geri yerleştireyim. Yoksa yine unuturum. Şöyle şunu koy. Şunu da şunu da şunu tamam. Şunu da şunu da şu ikisini çıkaralım. Şöyle bir üçlü piramit. Şu turuncu olan dörtlü. Bu şöyle üç tane var. Bu da üçgen prizma zaten. Herkesin bildiği. Şöyle koyup yerine geri koyup. Şimdi şunları çıkaralım. Bir bu ne prizma oluyor? Dikdörtgen prizma. Bir tane de küpümüz var burada. Bakın kule. Şimdi geri koyalım. Son olarak şunları çıkaralım. Bir küçük koni mavi. Bir ince silindir. İkisi de ayrılmıyor. Bir de tek elle yapıyor. Dur bir daha iyi yapmaya çalışacağım. Ayırdım arkadaşlar. Şu bir kare prizma gördüğünüz gibi. Bu da bu kalın silindir. Şimdi bunları da toplayıp taban bloklarına geçeceğiz. Şöyle. Şimdi bunu da buraya yerleştirelim. Kapatabiliriz. Silindir biraz şey durduğu için kapanmıyor ama şöyle koyalım. Ve Artime taban blokları. Açtık. Oh. Şu binli galiba bu. Evet, binli. İçi, ha, içinde birliler var. Şöyle kilitli bir poşette. Şurada da onluklar var. Şunu kapağı. Onluk yere düştü ya. Aldım.
Allah şey sıkıştı. Siz de neymişsiniz arkadaş? Arkadaşlar bunu çıkardım da poşeti biraz yıprattı. Bir şey olmaz artık ya. Şunlar da yüzlükler değil mi? Evet, yüzlükler. Her şeyi de tahmin ediyorum. Kesinlikle çok zor tahminler. Şimdi ayakta duruyor mu? Duruyor arkadaşlar. Yamuk koydum onu. Şu kapağından dolayı yamuluyorlar. yüz on. Şimdi başka bir sayı yapacağım. yüz on bir. Şurada bir var. bin yüz on bir. bin yüz on bir. Bir yamuk duruyor. Birlerden kaç tane var acaba? Binden bir tane, yüzlerden on, onlardan da on tane var. Birleri bilmiyorum. otuzdan fazla olduğu kesin. Dün yirmi beş tane saymıştım ve poşet dışında ondan beşten daha çok vardı. Şimdi bunları kutuya geri yerleştirelim. Önce şu biri poşetine koyup poşeti kapatacağız. Durun, poşeti videoyu durdurup kapat. Arkadaşlar kapattım. Şu, şu binin kapağını açmam gerekiyor. Seni de arkadaşlarının yanına koyayım. Açtım arkadaşlar. Onluları çapraz bir şekilde binin içine sığdırabiliriz. Şöyle. Şimdi poşetimizi koyup şöyle yapalım. Şunun kapağını kapatıyoruz şimdi. Kapandı. Şimdi bunları kutusuna yerleştir. Arkadaşlar şöyle yan durdurdum. Şu binliği de sokalım içeri. Evet. Şimdi şunu yan çevirmem lazım. Tamam. Normalde bu şöyleydi. O şurada onluklar vardı. Üstünde poşet vardı ama ben binliğin içine sığdırdım. Daha az yer kaplıyor şimdi. Şöyle kapatalım. Şunu soktuk mu? Şunu da şöyle koyalım. Evet. Bu videomuz bu kadar olsun arkadaşlar. Bay bay.